Baklava, sütlaç ve daha birçok farklı lezzet. Pişirilen et yemeklerinin ardından tatlı olmazsa sofralar eksik kalır. Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Hazırlıklar başladı. E, bayram sofralarının vazgeçilmezidir tatlı. Sütlüsünden şerbetlisine Yatağanlı Osman Ağa'da çeşit bol efendim. Yine en fazla tercih edileni ise tabii ki baklava oldu.
Tatlı çeşitimizin ucu yok, sınırsız. Ee, fıstıklı baklava üretimi üzerinde duruyoruz daha çok. Konya halkımız da fıstıklara daha çok rağbet gösteriyor. Tabii bunun yanı sıra ceviz üretimlerimiz de var, ceviz çeşitlerimiz de var. Vatandaşımız hangisini arzu ederse onu sunuyoruz. Soğuk baklava yapmaya başladık üç ay öncesi. O da zincirimize ilave olan tatlılardan. Halkımız soğuk baklavaya da güzel teveccüh gösterdi.
Tatlılar günübirlik üretiliyor, taze taze sofralarımıza ulaştırılıyor.
Günlük, günlük üretimimiz var. Bir gün öncesi akşamından gıda mühendislerimize siparişlerimiz düşer. Bizim on iki tane şubemiz var Konya'da. üç ilçede hizmet veriyoruz. Sabahleyin de üretime geçer gıda mühendislerimizin kontrolünde. Saat on iki gibi falan da termokin araçlarımızla diğer şubelerimize buradan sevkiyat yapıyoruz.
Yatağanlı Osman Ağa tüm şubeleriyle bayramın ilk günü hariç diğer günlerde hizmet vermeye devam edecek.
Bayramda da Konya halkımıza hizmet vermeye devam edeceğiz. İkinci, üçüncü, dördüncü günler bütün şubelerimiz, Çelikkaya, A V M'nin, A V M'nin içindeki şubelerimize dahil on iki şubemize de hizmet vereceğiz. Konya halkımızı bekliyoruz inşallah. Hizmet etmeye devam ediyoruz.
Yatağanlı Osman Ağa evlere siparişe de başladı.
Tabii online hizmetine başladık Yatağanlı Osman Ağa olarak. Konya'nın mücavir alanlar içerisinde Karatay, Selçuklu, Meram ilçelerimize motorize ekiplerimizde, yoğunluk çok olursa araç filolarımızda tatlı siparişi gönderiyoruz online şeklinde.
Tabii Covid on dokuz nedeniyle hijyen kuralları da en üst seviyede.
Çalışan işçilerimizin işe girişlerinde ateşlerini ölçüyoruz. Hijyenden hepsini sağlıyoruz. Maskesiz çalıştırmıyoruz, eldivensiz çalıştırmıyoruz. Bizzat ben de gördüğünüz gibi ben de maskeli geziyorum imalatımın içinde. Baklava üretimimizi de kendimiz imal ediyoruz. Dışarıdan alıp sattığımız bir ürün değil. Bu binada kendimiz üretim, üretim yapıyoruz. Hijyen bir şekilde üretiyoruz.